YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Ben Nurtence Lezzetler. Evet sevgili arkadaşlar, bu güzel pastamızı da bisküvi ve özel kreması ile birlikte yaptım. Evet, çocuklarımızın çok seveceği güzel bir şey oldu. Çok da pratik, çok da kolay, on dakikanızı almıyor. Fırına ihtiyaç duymadan hazırlayabileceğiniz yaş pasta lezzetinde bir pasta arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit, çok pratik. Evet, yapım aşamasına birazdan geçiyorum. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. İzledikten sonra kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyorum. Sevgiler sunuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, tatlımızın güzel muhallebisi için üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğim. Evet, dört su bardağı kadar da sütümü ekliyorum arkadaşlar. Evet, unumuzu, nişastamızı, sütümüzü ekledik sevgili arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle bir bardaktan bir parmak eksik kadar da pudra şekerini ekliyorum. Evet, pudra şekerinden sonra iki tane yumurtanın da sarısını arkadaşlar ekledim. İyice karıştıracağım şimdi. İyice karıştıracağım ve ocağımın altını açacağım. Karıştıra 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 pişireceğim. Evet, ocağımın altını açtım. Şimdi şöyle karıştıra karıştıra yine kremamız koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Evet, kremamız koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra şöyle bir paket vanilyamı ve de bir pakette kremamı ekleyeceğim. Bir paket vanilyamızı ekliyorum ve kremamızı ekleyeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, pastamıza şöyle şu kadar bir gıda boyası ekleyeceğim. Kremasına. Şöyle bir karıştıralım. Evet, kakaolu bisküvilerimizi dizdikten sonra arkadaşlar hemen şöyle güzelce kremamızdan boca ediyoruz.
Evet, üçüncü sıra bisküvilerimizi diziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam beş kat bisküvi dizdik. Tam beş kat, çünkü kalıbımız derin. Derin olduğu için tam beş kat bisküvi dizdik. Bir sıra muhallebi, bir sıra bisküvi dizdik. Evet, şimdi en son katını yapacağız. En üstüne de çikolatalı sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce yayacağım.
Evet, buzdolabında bekleyen tatlımızın sabah görüntüsünde bu oldu arkadaşlar. Ben geceden yaptım. O yüzden bu aşamaya kadar olan görüntüler biraz kötü çıkmış olabilir. Gündüz çok vaktim olmuyor çünkü. Ancak akşamları yapabiliyorum. O yüzden de kusuruma bakmayın lütfen. Evet, görüntü çok güzel oldu arkadaşlar. Yapmanızı öneririm.